Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mandy, bir önceki bölümde Mandy ile Brawl Pass almıştık. Şimdi bu bölümde Mandy'yi dört yüz kupa yapacağız. Bir önceki bölümde elli sekiz kupaya kadar çıkarmıştık. Ve ben bu ve ben video arasında, yani video dışında yüz otuz dört kupaya kadar çıkardım. Şimdi bu yüz otuz dördü silip dört yüz yapacağız. Yani dört yüz kupaya kadar çıkacağız. Bir de e, Brawl Pass aldığımız için bir sürü Brawl Pass'a özel görevler gelmişti. Ben de video dışında o görevleri yaptım. Şimdi, şimdi o ödülleri toplayacağız. İlk önce kırk beş kredimizi alalım. Sonra yüz altmış güç puanımızı alalım. Ve gü-, güç puanımız bin oldu. Bir, bir tane de Mandy rozetimiz oldu. Şimdi tek hesaplaşmada bir sürü oynayarak dört yüz kupaya kadar çıkartacağız. Hadi başlayalım. Hadi bakalım, sıkmaya başlayalım. Hayır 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 hayır. Öleceğim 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 öleceğim. Şu, şu kutuyu dağıtmam lazım. Öldüm ya. Tamam neyse. Zaten düşük kupalı karakter olduğu için sadece iki kupa kaybetmiş. İki kupa kaybettik. Bu da çok sıkıntı değil. Birkaç dakika sonra daha fazlasını kasmış olacağız. İlk önce buradaki kutuyu alalım. Gel buraya Penny. Hadi hadi, ölecek ölecek. Arada biri daha öldü. En azından tam, en azından bir kupa aldık. Yani neredeyse bir önceki oyunda kaybettiğimiz kupa sayısını birazcık telafi ettik. Şimdi şu kutuyu hemen kıralım. Yoksa adam gelip beni öldürecek. Ya bu adamlar neden hep benim üstüme geliyor? Herhalde canım az olduğu için. Siz bittiniz. Birazdan sizi öyle öldüreceğim ki hayatınızın cezası yapmış olacaksınız.
Şimdi şuradan bir tane kutu kıralım. Ama ilk önce şu El Primo'dan kurtulmamız lazım. Bize doğru gelirken kendisi ölecek zaten. Tamam, öldü. Ya git Daryl ya. Bir git. Tamam neyse, kaçtık oradan. Aa, iki kişi kalmışız. Hemen şu kutuyu kırıp hemen hemen oradaki son kalan adamı öldürmeliyiz. Çünkü ortadaki bütün yükleri aldığını gördüm. Bayağı güçlenmiş olmalı. Şuradaki de kutu, şuradaki kutuyu da kırayım, ne olur ne olmaz. Yani bu kutuyu kırmazsak sonra öldüğümüzde keşke almalıydık diyeceğiz. Uf, on yük toplamış. Ama ben bunun koltuğu bilmiyordum. Allah Allah, öleceğim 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 öleceğim. Öldüm. Bak şurada bir tane daha yük varmış. Onu alsaydık keşke. Tamam neyse. Tamam, kupamız, kupamız artık artmaya başladı. Hadi ölecek. Ölecek. Ama o daha çok uzağa ateş ediyor. Bunu da çok uzağa ateş etmesi lazım. Allah, kaç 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 kaç. Ya Edgar, niye benim üstüme atlıyorsun? Bak öldüreceğim seni. Tamam neyse, ben şu çalılığa gideyim de birazcık canım da olsun. Sonra bir adam gelse direkt bir iki üç vuruşta öldürür. Bak adamların en az beş yükü var. Allah, ultiyi de yanlış kullandık ya. Kesin öldük. Ya adam bir vuruşta tek attı ya. Adam beş yükte tek attı gerçekten. Yani oyundaki bütün adamların bana neden dalması nedeni buymuş. Bir vurdu öldüm.
Tamam neyse. Bunları unutalım. Şimdi dört yüz kupaya ulaşacağız. Aa, bir tane daha. Bir tane daha varmış. Bir tane daha Mandy var. Ay ay Chester sakın sıkma. Sıkma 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 sıkma. Şuradan sıkarsam öldürebilirim. Şurada şöyle mi sıksam? Tam geliyor. Allah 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 Allah. Jesse geliyor, Jesse geliyor. Beni kesin öldürecek. Aa, şurada da biri var. Jesse ile ortak öldürdüler. Aha Jesse şey. Aa o Belle'ymiş. Jesse ile Belle birbirini öldürdü. Yani daldı. Benim buradan kaçmam lazım yoksa öleceğim. Büyük ihtimalle de öleceğim zaten. Adamlar öldü, bir tek ben kaldım. Şu kadar. Ay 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 ay. Şuradan. Tam neyse bak böyle yaparak azından kaçmış olacağım da. Tam neyse sorun yok. Dördüncü olduk. Tam dördüncü olduk. Kaçamadık çünkü. Gel buraya Tiki. Tiki zaten bir öldürdü. Bir de ben öldüreceğim. Ay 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 kaç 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 kaç. Ya bir neden bu kadar çok uzağa ateş ediyor ya? Bence bir çok uzağa ateş ediyor. Yoksa benim ölmemem lazımdı baksana. Yani, yani çok kaçtım ama başaramadım. Çok uzağa atıyor bir. Ama benim, benim biyim var. Hemen şu kutuyu kıralım da şu baz direkt bana dalacaktır kesin. O yüzden hızlı hızlı vurarak direkt çalılığa gireceğim. Ve giderken de zaten adamlar birbirini yiyeceği için yani adamlar birbirine saldıracak. O yüzden de adamlar bedavadan ölecek. Allah şuradan şey geliyor. Stu. Stu geliyor. Stu geliyor. Şuradan fake atarak kaçarak onu öldüreceğim. Şu an o benim nerede olduğumu biliyor. Aha öldürdük. Öldürdük öldürdük. Şimdi hemen kaçalım çünkü Belle geliyor. Aa Belle'nin yükü yokmuş. Ben korktum bir anda Belle'nin çok yükü var diye. Çünkü bir, biraz önceki adama tek attı. Yani tek attı canın yani yüzde seksenini indirdi. Ben de son vuruşla onu öldürdüm.
mister P, mister P gel buraya. Tamam, mister P öldürdüler. Oh. Herkes öldü. Allah Allah. Ya var ya, birinci olma şansım vardı ama neyse. yüz altmış kupa olduk. Bu büyük bir başarı. Şimdiden neredeyse hedefimizin yarısını tamamladık. Hay bakalım. Şu kutuyu da kırdık. Ay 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 ay. Kaç kaç kaç. Ölüyorduk. Orada Brock varmış ya. Zaten bu haritada çok Brock var sanki. Ya da yok ya, Brock yok. Brock yok da sanki çok baz var. Allah. Ortada kaldım. Şu ben görmüş olma. O görmemiş. Görmemiş. Bekle, bir tane daha hasar alırsa öldüreceğim. Çünkü bedava yük yani. Efsane taktik. Bak dalmayın, size sıkarım. Bak dalma. Bak sıkacağım sana, öleceksin. Tamam, o diğer adamlar saldırmaya gitti. Tam canı bayağı düşürdü o. Biraz da ona vurursak onu da ben öldüreceğim, öldüren kişiyi. Şurada, şurada mıydı? Buradaymış. Tam vurdum. Vurdum. Tam öldürdü. Max öldürdü onu. Uf, sonra kaçtım, sonra kaçtım. Şu çalıkta birazcık bekleyeceğim. Şurada mıydı? Şurada mıydı? Max nerede acaba? Uf, orada sekiz yüz yükü var. Şuradan fake atarak hasar vermeye çalışacağım. Bence başaramayacağım çünkü yani sekiz yüz yükü var, yani sekiz yüz yük. Of, öldüm zaten. Ya var ya, ben birinci olamıyorum. Hep ikinci. Yani ikinciden daha iyi oynayamıyorum. yetmiş beş bin iyileşme görevini tamamladık. Böylece artık kulüp altın daha çok kazanacağız. Hemen şuradaki yükü kırıp hemen kaçacağız. Kır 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 kır. Şimdi şuradan emzesi kalabiliriz. dört bin canı var. Allah Allah, baz var, baz var.
Ya bak Baz. Benimle dalga mı geçiyorsun? Heh, vurdum en sonunda. Heh, bir tane daha vurduk. Tamam, şuradaymış, şuradaymış. Sık ona, sık sık. Ve öldü. Tamam, bizim kaçmamız lazım. Şuradan gazdan gaza kaçıyorum. Tabii kaçamadım, kaçamadım, kaçamadım. Oh, kaçtım, kaçtım, kaçtım. Şu gaza. Bunda da galiba ikinci olacağım. Bak geldiği anda ultimate da yiyecek. Şuna mı yapsam diğerine mi? Yok ya, diğerine yapayım. Diğerinin canı çünkü daha az. Ya kaçtı? Fake attı tam, neyse en azından üçüncü olduk. Tam neyse. Şuradan kaçalım. Meryem var şurada. Yani Tara. Var, var ya şu. Allah geliyor. Şuradan sıksak mı? Uf, ultisi direkt vurdu ya. Ta şuradan vurdu. Bak şu mermimin gösterdiği yerden bak, ta bak buradan vurdu. Yani sen Piper kadar uzağa at- atabiliyorsan yani. Allah Allah Allah. Oy. Çok korktum, çok korktum. Korktum, öldüm ya. Ben de bir anda adamı öldür, yani bir anda geçiyordum oradan. Yani şey, çok korktum. Bir anda öldüreceğim zannettim ama öldüremedim. Evet, üç yüz, üç yüz yetmiş üç kupaya kadar kastım.
Yani şey aslında yüz seksen kupaydı ama yani şey daha yeni iki yüz kupa olmuştum da şey yani video arasında yapayım dedim. Çünkü yani şey yani o kadar kupayı kas yani o kadar sürede kasmam o kadar uzun sürdü ki yani bir saat falan aldı. O yüzden video arasında yapıp yüz yetmiş üç kupa olduk. Ve bu sayede vi-, video o kadar da uzun olmayacak. Yani aslında benim yani en az neredeyse neredeyse iki saattir dört yüz kupa yapmak için uğraşıyorum ama siz bu videoyu böyle bir yirmi dakika önce izlersiniz. Yani yirmi dakika falan olacak bu video. Hadi bakalım şu yükü alalım. Şu tiki de öldürelim. Tamamdır. Uuu, az kalsın ölüyordum. Şurada ateş eden sağ olur mu? Yok, olmadı. Tam oradalar. Colt versus Mandy. Colt versus Mandy. Mon'un altı yükü var, benim dört. Yani kaybedebiliriz. Kaç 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 kaç. Of, şey aksesuarını kullandı. Kullanmasaydı şu anda ben kaçmıştım. Evet. üç yüz seksen oldu ve seviye atladı. seksen sekiz seviyede seksen dokuz olduk. Gel buraya Colt. Colt ölecek, Colt ölecek. Allah. Hay hay hay, fake atmam lazım. Fake atmam lazım, bekle. Bekle, biraz zaman lazım. Olsun, en azından kupa kaybetmedik.
Ya şu şu kutuyu hemen kıralım da şu Crow'u öldürelim. Bence Crow bizi öldürür. Ya şu kutuyu da alalım. Allah, Crow varmış. Crow'un tuzağına düştük. Hayır hayır hayır. Kaçtım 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 kaçtım. Bu sefer de başka tuzağa düştük. Tam neyse, kupa kaybetmedik. Kupa kasmaya devam. Ya neden bu kadar çok colt var ya? Hocam hocam hocam. Uf. Beşli bir özellik buldum. Mandy'yi yani hiç hareket et, ettirmeden yani bırakırsanız bir tane özelliği açılıyor. Bak şuraya bak. Şu merminin altına bak. Bak mor bir şey geldi. Öyle artık yani mermi daha da uzağa atabiliyorsunuz. Hadi. Uf. Tamam neyse, yine kupa kaybetmedik. Ama daha da iyi oynamamız lazım. Şu kutuyu da hemen kıralım.
Of, tamam neyse. Birazcık yani dört yüz doksan üç yüz doksan kupaya gelip hemen üç yüz doksan kupa olup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, üç yüz doksan dört kupa olduk ve sadece bir tane oynarsak ve başarılı olursak oynadığımız oyunda dört yüz kupaya ulaşacağız ve Mandy'miz dört yüz kupa olacak bu videoda. Bu videonun başından beri söylemiştim dört yüz kupa yapacağım diye ve başarıyoruz. Şimdi tekrar oynaya basalım. Bu maçı kazanırsak dört yüz kupa olacağız. dört yüz kupa. Tek bir videoda yüz yani yüz kupadan dört yüz kupaya kadar çıkarmak. Saklanalım. Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Şuradan koşayım. Bir tek üçümüz kaldık.
Hadi Rico'yu öldüreceğiz. Ve Rico'yu da öldürdük. Ama ben öldüm. Neyse. Zaten ölsem de ölmesem de yine de dört yüz kupa oluyordum. Ve dört yüz, dört yüz iki. Hadi bakalım çıkışa basalım. Çok heyecanlıyım. dört yüz kupa olacağız. Ve çıktık. yüz yetmiş bir kupa geldi. altmış tane de jetonumuz geldi. yüzde iki yüz de şu pembe jeton. Şimdi buradaki çıkan ödülleri top, top, toplayacağız. Ve bakalım neler gelmiş. Sadece yirmi beş tane güç puanı gelmiş. Bakalım burada başka bir şey var mı? Bir de sonra Mortis için ne, ne kadar elmas gerekiyor? altmış iki. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu video için bayağı bu videoya bayağı bir like atmanızı istiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.